Merhabalar sevgili Sihirli Bohçamız takipçilerimiz. Bugün sizlerle çiçek güncesi lif modeli adını verdiğim tasarımı bana ait olan modelimizin uzun lif anlatımını yapacağım. Ben daha öncesinde pembe ve sarı renkleriyle örmüştüm. Ama bugün sizlerle birlikte mavi renkte öreceğiz. Bunları modelin diğer renklerdeki görünümünün nasıl olduğunu görmeniz açısından çıkarmıştım. Bu şekilde pembe ve sarıda iki farklı renkte de çok hoş duruyorlar. Aslında modelimizin farklı uygulamaları da var. Ben set haline getirmiştim. Onları da göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde torba lifte, bu şekilde yine pembesi ve bu şekilde de kombinleyerek hazırlamıştım. Bu modellerin anlatımını da daha sonraki videolarda birlikte yapmış oluruz. Ama öncelikle uzun lifimizden başlamak istiyorum. Çiçek güncesi lifimizin uzun lif modelini hadi birlikte şimdi örmüş olalım. Bunları hemen şöyle kenara doğru alayım. Çok ortamı karıştırmamaları açısından. Hemen şöyle kenara alalım ve biz bugün sizlerle birlikte şöyle zeminimiz hazır. Mavi zeminde örmüş olacağız lifimizi. Şöyle söyleyeyim. Lifimizin alt zemininde siz tabi istediğiniz farklı zeminlerde uygulayabilirsiniz. Bu lif zemininde biz 5 ile başlayarak 10'a kadar artırıp tekrar 5'e kadar eksilterek 3 tane bütün halinde gidiyor zaten. Böyle 3 dilimden oluşturduk ama siz farklı uzun lif konseptlerinde de kullanabilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Ben hatta bu lifin çiçeklerini de ördüm. Şu şekilde çiçeğini ve de şöyle hemen yapraklarını da örmüştüm. Ama tabii şimdi sizinle birlikte örmüş olacağız. Yoksa aslında çiçeğimizin, modelimizin çiçekleri ve kelebek yaprakları pardon hazır. Biz hemen şimdi birlikte örmeye başlayalım. Bunu da şu şekilde kenara doğru koyalım. Şöyle önümüzde de dursun. Hani ne yaptığımız görünsün anlamında. Ve hemen başlayalım. Şimdi beyaz ipimizi aldım ben. Siz tabi istediğiniz renklerle kombinleyebilirsiniz. Ben içini ve dışını farklı böyle iki farklı renkte ördüklerim de var. Hani beyaz dışında kombinde yapabilirsiniz. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum öncelikle. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim ve bir halka oluşturuyorum. 2 tane zincir çekiyorum hemen ve oluşturduğum halkanın içerisine dolgu yapıyorum. Son noktaya kadar yapıyorum ben. Sayalım kaç tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Normalde ben hiç saymıyorum çünkü hep bu sayıya denk geliyor aslında ama siz isterseniz hani sizin için ben saymış oldum. 12 tane doldurduktan sonra tığ üstü almadan hemen yanındaki trabzanın ucuna batıyorum. Kapatıyorum ve böyle yuvarlak bir halkam oluşuyor. Şimdi şu bölümleri yapmak için, yaprakçıkları yapmak için 6'şer tane kutu yapacağım. 2 zincir çekiyorum. Tığ üstü almadan hemen 2 tane atlayarak, 12 tane yaptık ya için ikişer ikişer atlayarak 6 tane kutucuk yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Trabzanların ucuna batarak 6 tane kutucuk oluşturuyorum. 3, 4, 5 ve 6. Sonuncuyu en baştaki başladığımızın içine batıyoruz tabii. 2 zincir çekerek içlerini 4'er tane dolgu yapıyorum. 1. Şimdi burada bir düğüm var. Bütün yayınlarda da, bütün çekimlerde bu sorunu hep yaşıyorum. İpimin şurasında bir düğüm var ama kesemem de onu. Nasıl yapacağız? Gergin getirmeye çalışacağım. 2, 3, 4 tane dolgu yaptım. 2 zincir çekiyorum. Aynı kutunun içerisine kapatıyorum. Hemen yanındakine geçiyorum. Tığ üstü almadan. 2 tane zincir çekiyorum. 4 dolgu da oraya yapıyorum. Kutularımızı sonuna kadar bu şekilde doldurmuş olacağız. 2 zincirle kapatıyoruz. Tığ üstü almadan yana geçiyoruz. 4 kutuyla yine devam ediyoruz. Bu arada bu modellerimizin fotoğraflarını görmek isterseniz Sihirli Bohçamız ve Sihirli Lifler Instagram hesaplarımız. Bizi Instagram hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Farklı lif modellerimizi de görmüş olursunuz orada. YouTube kanalımızda ben sadece tasarımı bize ait olan modellerin anlatımlarını yapmaya çalışıyorum fırsat buldukça. Ama çok daha fazla modelimiz, çok daha fazla rengimiz ve diğer arkadaşlarımızın ördüğü ve çok beğendiğimiz modelleri de tabii ki örmüş oluyoruz. Sayfamızdan, Instagram hesaplarımızdan diğer işlerimize de bakabilirsiniz. Ayrıca Sihirli Bohçamız sayfamızda hem iğne oyası çalışmalarımız hem liflerimiz mevcut. Sihirli Lifler sayfamızda da sadece örgü çalışmalarımız mevcut. Onu hatırlatmış olayım.
Burada işlemler hep aynı olduğu için anlatmıyorum. Hepsinde 4'er tane dolgu yaptım. Hepsinin içerisine son noktaya gelince tığ üstü almadan dibe batıyorum. Yine tığ üstü almadan yana geldim. 2 zincir çektim. 4 tane dolgu yapıyorum. 2, 3 ve 4. Bu arada her an hapşırabilirim. 2 zincir çekiyorum. Hemen dibine tığ üstü almadan battım. Bu şekilde çiçeğimizin alt katı oluşmuş oldu. Şimdi hemen sona gelip dibine battıktan sonra arkaya geçip hemen şuraya en dibine, son bitirdiğim yerin dibinden ipimi geçiriyorum. Tığ üstü almadan kapatıyorum ki düzgün görünsün. Ve arka mavileri yapmak için de kutucuklar oluşturacağım. 4'er tane zincir çekeceğim her birinin arasına. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Hemen şu yaprağın arkasındaki, şöyle göstereyim yakından da, şu bölümden bağlıyorum. Tığ üstü almadan. 4'er zincirle arkaya 6 tane yani kutu oluşturmuş olacağım. Yine 4 zincir. Yine 4 zincir daha. 1, 2, 3, 4 zincir daha. Bir sonraki kutucuğun arkasına ve son 4 zincirimi de çektikten sonra ilk başladığım yerdekinin içerisinden geçirerek yapıyorum. Şimdi ipimi keseceğim. Şimdi bu şekilde çiçeğimizin ilk bölümü hazır. Şimdi mavisini öreceğiz. İpimizi kestiğimiz bölümün başından hemen başlıyorum ben. İpimi sabitliyorum. Bu sefer dolgu sayılarımız 6 olacak. 2 zincir çekiyorum. 6 tane dolgu yapıyorum kutunun içerisine. 4, 5 ve 6. 2 zincir çekerek kutunun dibine kapatıyorum. Tığ üstü almadan hemen yanındakine geçiyorum. Yine orada da 6 zincirle dolduracağım içini. 6 dolgu yapıyoruz her bir kutunun içerisine. 4, 5, 6. 2 zincir çekerek kapatıyoruz. Tığ üstü almadan yana geçiyoruz. 2 zincir çekerek 6 tane daha trabzan yapıyoruz.
4, 5 ve 6. Bu model her renge çok yakışacaktır. Farklı pembe tonlarına yapabilirsiniz. Mavinin farklı tonlarına yapabilirsiniz. Çok farklı renklerde, morda da çok güzel olur. Bir sonraki aklımdaki benim morda yapmak. Şimdilik bu üçüncü rengimiz. 3, 4, 5. Bu ara sürekli model üretmekten şunu da yapsak, bunu da yapsak, buraya da bu çiçeği şu şekilde yapsam diye. Genelde şöyle ben zemin çalışmalarının üzerinde çiçekli modelleri daha çok seviyorum açıkçası. Düz sıralı giden işlerden daha çok seviyorum. Tabii herkesin zevki farklı. O yüzden modeller birbirine benziyor gibi görünse de çiçek konsepti ve çiçeklerin yerleştirilme şekli farklılaştıkça model de aslında farklılaşıyor. Yani ben modelleri biraz kendi zevkimce ve kendi bakış açıma göre dizayn ediyorum. O yüzden bazıları modeller hep birbirine benziyor diyebilir. Ama ben bu tarz lifleri daha çok seviyorum. Bu tarz liflerle uğraşmayı daha çok seviyorum. Onu söylemiş olayım. Kaç oldu? 5. Sonuncuyu yapıyoruz. 6 tane yaptık. 2 zincir çekerek dibine battım. Burada çiçeğimiz düzgün görünsün diye son aşamada en son dibine battıktan sonra yanındaki yere de batıyorum ben bir kez. Orada boşluk görünmesin, beyaz ip görünmesin diye. Sonra çevirip arkadan da şu bölümdeki yerin içinden geçirerek ipimi sabitleyeceğim. Ki görünmesin ve dikerken de bitiş noktası anlaşılmasın diye iplerimizi temizliyorum hemen. Şimdi çiçeğimiz hazır. Bu şekilde çiçeğimizi hazırlamış olduk. Şimdi bir tane yaprak öreceğiz. Şimdi ben bu çiçekteki, bu modeldeki daha doğrusu yaprakları çok büyük örmedim. Çünkü çiçeğimiz çok büyük değil. Yani böyle kaba bir çiçek değil. İki katlı bir çiçek. Siz isterseniz bu çiçeği tek katta kullanabilirsiniz. İki katlı yapabilirsiniz. Zevkinize göre daha büyük görünsün diye üç katlı bir çiçek dizaynı da yapabilirsiniz. Ona göre de kullanmak isteyeceğiniz yaprağın boyutu değişecektir. Şimdi ben bu modelde çok büyük bir yaprak olsun, çok kaba görünsün, sapı da çok uzun olsun istemedim. O yüzden ben böyle daha küçük, zarif, minik yapraklar yapmak istedim. Sayılar o yüzden ben kendi çiçeğime ve kendi zevkime göre yapmış olacağım. Ama siz dediğim gibi sayıları değiştirebilirsiniz. Şimdi yeşil ipimizi aldım. Şimdi ben yine bu boyutlarda bir yaprak yapmaya çalışacağım.
Hemen başlıyoruz. Sapı için 8 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Diğer yaprak olacak bölümler için de 8'er tane çekeceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane zincir çektikten sonra hemen o baştaki 8 diye tuttuğum yerin dibine batıyorum. Yaprağın ilk kanadını oluşturmak için. Tekrar 8 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine 8 zincir çektikten sonra o ilk battığım yerin, yani birleştirmiş olacağım. Yine aynı yerin içerisine batacağım. Yaprakların gövdelerini hazırlamış oldum. Şimdi 2 zincir çektim ve içerisini doldurmaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane dolgudan sonra 2 zincir çekiyorum. En son trabzanın ucuna tığ üstü almadan batıp bu şekilde belirginleştiriyorum uç bölümünü. Tekrar 6 dolgu yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yine 2 zincir çekiyorum. Hemen yaprağın içerisinde kapatıyorum bunu. Şimdi bir yandakine geçerken önce orta noktaya tekrar bir batıyorum ki boşluk görünmesin arası. Bu şekilde kapadım. Hemen yanındakine dolgu yapmaya başlayacağım. 2 zincir çekiyorum ve yandaki yaprağı oluşturmaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 zincirden sonra 2 zincir çekerek son trabzanın içerisine battım. Yine 6 dolguya devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane doldurduktan sonra 2 zincir çekerek tığ üstü almadan yaprağın içerisine battım.
Tekrar orta noktada iki yaprağın birleştiği noktaya yine tığ üstü almadan batıyorum ki yaprağın birbirinden ayrık ve kötü durmasın diye bu şekilde. Ve zincir bölümünü, yani uç bölümünün zincirine de iple doluyorum. Tığ üstü almadan böyle sarıyorum ki kalın görünsün diye. Siz tek kat zincir de bırakabilirsiniz ama ben sarmayı tercih ediyorum. Daha tok ve daha güzel duruyor. Sapını uzatmak isterseniz ben 8'de çektim. 10 tane yapabilirsiniz. Daha çok yapabilirsiniz. Yaprakların kanadına ben 8 kullandım. Siz daha çokla da yapabilirsiniz. O tamamen sizin aslında zevkinize kalmış. Bu şekilde yaprağımız hazır. Hemen uçlarını da keselim. Bu şekilde yaprağımızı hazırlamış oldum. Dediğim gibi siz yaprak boylarını istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ben şimdi lifin üzerine de dizayn etmiş olayım. O haliyle de görmüş olmanız açısından. Şimdi şöyle çiçeklerimizi alalım. Şöyle. Şimdi benim tercih ettiğim yandan gitmesi çiçeklerin. Bu şekilde dizaynını daha çok sevdim ben. Şöyle ki böyle yana doğru baktırıyorum hepsini ben. Şöyle elinizde tabii dikerken bunlar çok muntazam durmuş olacaklar üzerinde. Ben bu şekilde tasarladım ama siz tabii ki isterseniz farklılaştırabilirsiniz. Bu şekilde düz de yapabilirsiniz. Ben de farklı bir lifimizi, yani mesela morlu olanı belki öyle yaparım, bilemiyorum. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ama ben dediğim gibi maviyi de bu şekilde yapacağım. Yani pembe ve sarıyı da öyle yapmıştım. Sonraki denemelerdekileri farklılaştırabilirim. Bu arada tabii farklı lif zeminlerinde de az önce söylemiştim yapılabileceğini. Hemen şöyle gösterelim. Mesela ben bunların da çünkü çiçeklerini ördüğüm için bu şekilde hemen şöyle koyalım. Nasıl göründüğünü bakmış olalım diye. Hatta ben bunun bağcığını da yapmıştım sanırsam ama nerede acaba? Heh, buradaymış. Böyle köşesine de bağcık yapıyorum ben. Şuraya da dikebilirsiniz ama ben onu da şu şekilde, ben biraz burada asimetrik bir tutum <laughs> sergiledim. Bu şekilde kenarlarından yapmayı yeğledim. Torba lifte de bu şekilde. Torba lifte ki sayıları da torba lifi anlatacağım. Başka bir videoda da torba lifi ve sayılarını anlatmış olurum. Burada biraz hızlı geçmiş olacağım çünkü burada da yine aynı şekilde konsepti Bu lifimize de uyguluyoruz. Bunları da diğer videolarımızda anlatmış olurum. Hemen şöyle hızlıca göstermiş olayım bunları. Bu şekilde yine diplerine çiçeklerini koyarak hazırlamış oluyorsunuz. Şimdi bunları hemen kaldıralım. Çünkü biz sadece uzun lifte anlattık. Görüntümüz de bu kalsın. Siz de bizimle birlikte ördüyseniz ve diğer modellerimizi de örmek isterseniz her zaman bekleriz. Sihirli Bohçamız kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız bundan sonra yüklediğimiz videolarla ilgili de size mesaj gelmiş olur, bilgi gelmiş olur. Onun dışında Sihirli Bohçamız ve Sihirli Lifler YouTube kanalımızdan sonra onlar da Instagram hesaplarımız. O hesaplarımızdan da bizi takip ederseniz liflerin görsel haliyle ve farklı lif modellerini de görmek için o hesaplarımızdan da bizi de takip edebilirsiniz. Bizimle birlikte ördüyseniz ne mutlu bize. Görüşmek üzere. Hoşça